Arkadaşlar merhaba. Bu videomda gene Togg aracımızda aksesuar incelemesine devam ediyorum. Aslında farklı bir şekilde video yapmak istiyordum. Güneşli bir havada çekecektim. Çünkü göstereceğim alan biraz karanlık ama yağmur yağıyor. Sürekli yağmur yağdığı için aracın içerisinde görüntüde biraz bozulmalar olabilir. O yüzden kusura bakmayın. Şimdi aracımızda bir aksesuar eksiğimiz var arkadaşlar. Togg araçlarda biliyorsunuz konsol kısmı yok. Yani şu tarafta malzeme koyabileceğimiz bir göz yok. Ve malzeme koyma alanlarımız da kısıtlı. Normal standart araçlarda olan şekliyle bazı alanlar var ama sadece burası kısıtlı. Cep telefonumuzu koyuyoruz ama elimizde bir eşya oluyor. Aniden bir şey koymak istiyoruz. Gözlük koymak istiyoruz. Alanlarımız kısıtlı. Böyle çabucak alabileceğimiz bir alan yok. Togg'da da bu alan boş şekilde. İşte buraya bir aksesuar malzeme aldık. Hemen malzemeyi size göstereyim. Normalde kutuluydu ama arkadaşlar ben daha öncesinde sizlere daha iyi anlatabilmek için açıp incelemesini yaptım. İşte bu şekilde bir parça. Bunu aracımızın bu alanına birazdan koyacağız. Orada sabitlenecek ve şurada gördüğünüz gibi açma alanı var. Açma alanıyla da eşyaları içerisine koyuyoruz sürgülü bir şekilde. Daha sonrasında kapatıp istersek üst kısmına da malzeme koyabiliyoruz. Oraya yerleştirmeden önce benim dikkatimi çeken alanları sizlere göstereceğim arkadaşlar. Plastik bir malzeme. İşte bu ses yapar mı diye bazı yorumlarda görmüştüm. Bazı arkadaşlarımız sormuş. Onlar da benim aklıma takıldığı için göstermek istiyorum. Bakın burada birleşme alanlarında montajı yaparken bu alanlarda silikonsu bir yapı var. Gene aynısı da arka kısımda kalan, ön kısımda kalan iki kısımda da bu şekilde silikon alanlar bulunuyor. Bunu yerleştirdiğimiz zaman burada ses yapma durumu olmayacak arkadaşlar. Montajı da bayağı bir şekilde basit. Şöyle etrafını sizlere göstereyim. Parçayı yerine oturtmadan siz de görmüş olursunuz. Gerçekten böyle bir şeye ihtiyacımız vardı. Bazen gözlüğüm oluyor, elimde bir evrak oluyor, malzeme oluyor. Bunlar aracın içerisinde torpido kısmında zaten dar olduğu için farklı bir alan arıyoruz. Şimdi yerleştirmeyi yapalım arkadaşlar. Arkadaşlar malzemenin önü arkasını ilk önce belirliyoruz. Bakın şu taraf ön taraf sürgülü kısım. Bunu koltuğun alt tarafından yan taraftan şu şekilde geçiriyorum. Olabildiğince yukarıya kaldırdıktan sonra eğmeye başlıyorum. Bakın geçti. Bunu tam yukarı kısımda yapmanız gerekiyor. Aşağılarda uğraşırsanız geçmiyor arkadaşlar. Yavaşça kızaklı bir şeymiş gibi aşağıya doğru bastırıyorum. Bakın alt kısmında paspas olmasına rağmen şimdi tamamen oturdu. Olabildiğince bastırıyorum. Şimdi yaklaş biraz daha. Az önce sizlere gösterdiğim silikonlu yapılar vardı arkadaşlar. Bakın yan taraflarda görüyorsunuz. Onlar buradaki parçayı aracın kendi trimlerini burada kavradı. Oynamıyor. Yukarıya çıkma ihtimali var mı derseniz asılsanız da biraz zor geliyor arkadaşlar. Yani zor dedim, gene getirirsiniz elinizde ama biraz kuvvet uygulamanız gerekebilir.
Alt tarafta paspas olmasına rağmen, dediğim gibi paspaslı yapı olmasına rağmen buraya tam oturdu. Bakın şurada bir göz arıyoruz dedim ya. Şimdi ben buraya malzeme koymak isteyebilirim. Bakın şurada şu şekilde mesela malzeme koymak istiyorum üst tarafına. Böyle malzemeleri koyabiliyorum. Cep telefonumu istersem koyabiliyorum burada. Üst tarafı zaten biraz tırtıklı gibi olduğu için zaten çok da fazla kaymada olmaz. İsterseniz bunları buraya koyabilirsiniz. İsterseniz de malzemelerinizi, daha fazla malzemeniz varsa şuradaki sürgülü alanı açıp iç kısmına malzeme bırakabiliyorsunuz. Kendi torpidosundaki malzemelerden koyabilirsiniz. Bayağı bir geniş arkadaşlar. Yani buraya ne diyeyim? Yani o küçük su şişelerinden herhalde altı tane sekiz tane falan sığdırabilirsiniz gibi geliyor bana. Ama en azından altı tane sığdırabilirsiniz gibi. Bakın iç kısmını görelim. Biraz karanlık gibi gözüküyor ama şöyle biraz daha yaklaştırayım. Şu şekilde iç tarafında kauçuk bir yapı. Burada ses yapmasını da biraz daha engelleyecek. Ama şu alan gerçekten bununla dolduruldu arkadaşlar. Şöyle kapağı da kapattığımız zaman görüntüsünü de sizlere göstereyim. Yani burada kötü bir görüntü yok. Aksine daha da güzel bir görüntü oldu. Şöyle yan taraftan da göstereyim. Şimdi bu araç içerisinde koku yapar mı diyenleriniz olabilir. Zaten paspaslarla bu malzeme gene aynı markanın arkadaşlar. Rizline'dan aldık. Bu ikisinde de koku olmuyor. Paspaslarımızda koku olmuyor. Bunları test ettik. Islansa da kurusa da koku olmuyor. Şimdi bu da sonuçta bir plastik, koku yapar mı? Zaten e, koku yapacak malzeme paketini açtığınız zaman belli oluyor arkadaşlar. Direkt kokusunu ilk zamandan yapmaya başlıyor. Öyle koku yapma gibi bir durum yok. Bir de trim sesi yapıyor mu diyenleriniz olacak. Ben size dedim ya hani sizlere göstermeden önce açıp dayanamadık baktık diye. Arkadaşlar trim sesi falan olmuyor. Trim sesi olmaması için zaten sizlere o az önceki gösterdiğim şuradaki kavramalar, bu silikon yapılar bunun etrafını sardığı için bakın sağa sola olabildiğince oynatmaya çalışıyorum. Hiçbir şekilde oynamıyor. Yukarıya asılıyorum. Kuvvet uygularsanız anca o şekilde geliyor. Zaten içerisine malzeme koyduğunuzda da zaten bunun yukarıya kendiliğinden çıkması olmayacak. Ve montaj elemanı, yani bunu montaj yapmak için delme, vidalama, farklı bir şeyler yapmanıza hiçbir şekilde gerek yok arkadaşlar. Bu şekilde koyduğumuz şekliyle oldu. Ben beğendim. Hakikaten güzel bir ürün. Sizlere de tavsiye ederim. Eğer videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın arkadaşlar. Başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.